Buyurmuşlardır. Recep ayı Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan da ümmetimin ayıdır. Yine hadis-i şeriflerde mübarek üç aylardan ilk olan Recep ayının önemi ve diğeri hakkında Enes bin Malik radıyallahu anh, Recep ayı girdiğinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle derdi: Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Recep'in ilk cuma gecesini ihya edene Allahu Teala kabir azabını göstermez. Dualarını kabul eder. Yalnız yedi kimsenin duası kabul olmaz. Allah'a şirk koşanların, sihirle meşgul olanların, faizle meşgul olanların, Müslümanları aşağı gören, ana babasını eziyet eden, Müslüman olan ve dinin emirlerine uyan kocasını dinlemeyen kadın, çalgıcı, livata ve zina eden, beş vakit namazı kılmayan bu günahlardan vazgeçmedikçe duaları kabul edilmez. Recep büyük bir aydır. Allah bu ayda Celle Celaluhu hasenatı kat kat lütfeder. Recep ayında bir gün oruç tutana bir yıl oruç tutmuş gibi sevaba kavuşur. Yedi gün oruç tutana cehennemin kapıları kapanır. Sekiz gün oruç tutana sen cennetin sekiz kapısı açılır. On gün oruç tutana Allahu Zülcelal istediğini verir. On beş gün oruç tutana bir münadi geçmiş günahların affoldu der. Recep ayında Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'ı gemiye bindirdi ve o da Recep ayını oruçla geçirdi. Yanındakilere de oruç tutmalarını emretti. Kim Recep ayında takva üzere bir gün oruç tutarsa, oruç tutanlar, tutulan günler dile gelip Ya Rabbi onu mağfiret et, bağışla derler. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a validemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmaya çok önem verirdi buyuruyor. Bir hadis-i şeriflerinde ameller Allahu Teala'ya pazartesi ve perşembe günleri arz edilir.
Ben de amelimin oruçlu iken arz edilmesini istiyorum buyurdu. Recep ayında yapılan dua kabul edilir, günahlar affedilir. Bu ayda günah işleyenin cezası da kat kat olur demiştir. Buyurun kelime-i şehadet. Ve kelimesiyle cümlemize hüsnü hatimeler tevfik eyle. Dikkat edeceğimiz hususlardan bahsetmek istiyorum. Bir kere bu ay Rabbi Zülcelal'imize dönüş için bir başlangıç olmalı. Hiç şüphesiz ona dönülmemek mümkün değildir. İstesek de istemesek de biz ona mecburen döneceğiz. Cenab-ı Halik-i Lem Yezel Cuma suresinin ilk baştaki sayfenin son kısmında Estağfirullah. Kul innel mevtellezî tefirrûne min fe innehu mulâkîkum. Halik-i Lem Yezel buyuruyor. De ki sizin kendisinden kaçtığınız ölüm muhakkak ki sizi bulacaktır. ثُمَّ تُرَدُّونَ اِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ. Sonra da görüleni ve görülmeyeni bilen Allahu Zülcelal'e döndürüleceksiniz. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. O size bütün yaptıklarınızı haber verecektir. Kaçış hiç şüphesiz Cenab-ı Hakk'a. Daha bir kuvvetle, samimi bir gönülle Cenab-ı Hakk'a yönelip şu hususları takip etmeye gayret etmeliyiz. Bir, yatağımızdan kalkarken besmele ile kalkmalıyız. Hayırlı olmanın işareti, kişi yatağından kalktığı zaman eğer hatırına ahiret gelirse, ben imanla ölebilecek miyim, ölemeyecek miyim? Acaba kabir halim nasıl olacak ve diğer safhalar nasıl geçecek? Yavrularım nasıl ıslah olacak, nasıl irşad olacak? Onlar nasıl kurtulacak kötülüklerden diye güzel düşünceler hasıl olacak olursa bu kimsenin iyiliğine işarettir. Ama dünya endişesiyle kalkacak olursa bu da hayra alamet değildir. Sabah namazını camide cemaatle kılmaya gayret eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam emekleyerek de olsa buyuruyor. Emekleyerek de olsa sabah namazına icabet edin. Çünkü gelmemek iyi bir sıfat değildir.
O hayırlı sıfat içinde olmayan kişiler, Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, onlar öğle namazına gelirler, ikindi namazına gelirler, akşam namazına, belki yatsıya da. Ama yatsı da şüpheli, fakat sabah namazına nifak sıfatında olan kimseler gelmez diye buyuruyor. Sabah namazını camide cemaatle kılmaya gayret eder. Çünkü meleklerin nöbet değişme anıdır. Bir ikindi anı, bir de sabah namazı vakti meleklerin nöbet değiştiği zaman Halık'ımız bilmesine rağmen ey meleklerim kulumu nasıl bıraktınız? Ya Rab, biz geldik namaz kılıyorlardı. Ayrıldığımızda da onları yine namaz halinde bıraktık dedirtmeliyiz. Sabah erkenden işine gider, Allahu Zülcelal'den helal rızık ister. Bu çok önemli, bizim fıkhımızda bile vardır. Sabah erkenden işe gitmek bereketi muciptir. Eğer kişi erkenden başlayacak olursa işine, helalından rızık talebiyle bu işinin hayır olmasına ve bereketle dolmasına sebeptir. İşine erken kalkmak, kabir azabından her an Allah'a sığınır. Cennete girmek için her fırsatta Allah'a dua eder. Beş vakit namazını cemaatle kılma azminde olur. Sünnet namazlarını terk etmez, mümkünse nafile de kılar. Sünnetleri terk etmediği gibi nafile namaz, kuşluk namazını, evvabin namazını, teheccüd namazını kılmaya gayret gösterir. Çünkü kulu Allah'a yaklaştıran taatlerdir. Gören gözü, işiten kulağı, kavralayan eli, yürüyen ayağı olurum diye buyruluyor. Eğer bu yakınlık temin edilecek olursa. Namazını huşu için kılmaya çalışır. Bu zorla elde edilecek bir hal değildir. Rızkımızın helal olmasına bağlıdır. Bir. Bütün ibadetlerdeki zevkimiz, o gaflet hallerinin geçmesi, rızkımızın temiz olmasına bağlı. Hazreti Davud ne güzel bir kul, elinin emeğini yer buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rızkımızın helal olması, taharetimizin düzgün olması, küçük ve büyük abdestlerde bilhassa büyük günahlar değil, Abdest yolundaki sıçrantılara dikkat etme işinden, küçük abdestinde sıçrantılara dikkat etme işinden, ikincisi de nemime, kovuculuktan dolayı bu sıkıntı çekiyor diye buyurdular. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Namazını huşu içinde kılmaya çalışır. Huşu arz ettiğim gibi. Bir, rızkın helal olması. İki, taharetimizin düzgün olması. Üç, kimin huzurunda durduğumuzu tefekkür etmek. Yeme, içme, giyim, kuşam ve kazanma hususlarında Allah'a sığınır. Kendisini İslam nimetine kavuşturduğu için Allah'a hep şükür duygusu içerisinde olur. Kulak, göz ve diğer organ nimetlerinden Allah'a şükretmekten geri kalmaz. Çok önemli. Kulak, göz ve diğer organ. İsra suresinde Mevla-i Zülcelal'imiz Estağfurullah ve la takfu ma leyse leke bihi ilm inne sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ûle. Sizi ilgilendirmeyen meselelerle meşgul olmayın diye buyuruyor. Sizi ilgilendirmeyen meselelerle meşgul olmayın. Olmayın. Şüphesiz kulak, göz ve kalp yaptıklarından mesuldür buyuruyor Halik-i Lemyezel. Kulak, göz ve diğer organ nimetlerinden Allah'a şükretmekten geri kalmaz. Duanın kabul saatlerini fırsat bilip o saatlerde dua eder. Hangi saat derseniz seher vakti. Nasıl ki sene içerisinde bahar ne kadar kıymetli ise, kıymetli ise seher vakti de gün içerisinde o kadar kıymetlidir.